Girdiğimiz oyunda iki tane Rus gerçekten çıldırttı bizi ya.
Bir sonraki maçta ne olmuştu? T R arattık yanlışlıkla.
Abi kafaların takımı izledim. T R arattık yanlışlıkla, yenildik. Ghostlandık. Kafaların takımı izledim. Gayet güzel oturmuş. Bir de ekstradan böyle büyük influencerların eee Espor'a, Espor takımı kurmaları bence Türkiye esporuna büyük katkı sağlayacaktır. Her ne kadar bazı dal yaraklar böyle laf etse de influencerlar takım kurmaya başladı, öyle şey mi olur, fan kitlelerini alıyorlar direkt falan diye. Bence gayet <coughs> önemli bir şey, güzel bir şey. Espor'a katkı sağlayacak kesin yani.
Katılıyorum ya.
Keşke herkes kursa abi, ben çok istiyorum gerçekten.
Kanka şu an T R'de Valorant'ın bu kadar sevilip izlenme sebebi B B L yani.
Evet.
Sizle olmuş olması yani arkasında bu kadar büyük influencer'ın olma sebebi.
Büyük etki var.
Bu kadar insana yayıp bu kadar insana sevil-, sevdirdik oyunu yani.
Aynen. Bir de gerçekten de
Aynı şekilde farklı yerlerden insanlar gelse YouTube'dan geliyor ya işte mesela. O da hepimiz için bir artı yani buradaki.
bir de gerçekten de hani Türkiye'de esporda bir şeyler olacaksa doğru oyun bu oyun abi. Harbiden Valorant yani dünyada esporda sesimizi duyurmamız için. Çok inanılmaz yetenekli oyuncular var, Türk oyuncular ya. Neden Türkiye'de her konuda toksiklik bu kadar fazla? Nasıl bir ülkeyiz anlamıyorum. Abi her ülkenin toksikleri fazla ya. Ruslarda da öyle. Türklerde de öyle. Türkiye'de ne kadar fazla ne kadar az bilmiyorum ama her ülkede var yani o. Rekkitz Espor'u
Vallahi benim Dota oynadığım zamanlarda a- e, şeyler Ruslar klavye kırıyordu ya. İki maçta bir klavye kırıyordu herif.
tabii canım, Ruslar toksiklikleriyle ünlüdür yani. E, Rekkitz Espor'u ben Ahmet'e söyledim abi, bak orada şakayla karışık tweetleştik falan ama keşke kursa Ahmetler de yani Rekkitz Espor. Ben çok sevinirim. Abi sağda seyir partisi diyor ya, o neymiş ya? Seyir partisi işte Amazon Prime videoda e, beraber film dizi izlemece yapabiliyoruz seyir partisi sayesinde. İzledik ya oğlum, şeyi izledik. Bohemian Rhapsody izledik. The Boys'u bitirdik. Ama espor takımı kurmak hani böyle şey gibi geliyor, basit gibi geliyor ama hiç değil arkadaşlar. Yani onun bir belli bir sermayeniz, belli bir bütçeniz olması gerekiyor. Ee, yoksa büyük gider yani.
Cepten yazıyor, cepten.
Ya bizim elimizde büyük imkanlar vardı. En büyük imkanımız İtopya. İtopya'ya tekrardan teşekkür ederim buradan. Gerçekten e, İtopya gibi bir sponsorumuz olmasaydı zordu yani. Çünkü bir oyuncu için ekipman artı e, bilgisayar gereksinimlerinin karşılanması çok önemli. Yanlış mıyım Semih?
Hele, hele ki F P S bir oyunda yani.
Doğru kanka yani şöyle Evet evet. Mesela başta aim D L'li yedek olarak aldık falan ya hani. O zaman ikna ettik.
Evet.
Onun arkasında da mesela ekipman desteği vardı. Hani gel senin bilgisayarın kötü. Sana şöyle şöyle bilgisayar verelim, yayın aç.
Aynen.
Daha güzel bilgisayarla oyun oyna. Yani çok büyük, yani ucuz değil parçalar sonra yani. Hani çok maliyetli dolardan dolayı.
Mesela iyi ki de Hüso'yu yedekte tutmuşuz. İyi ki de almışız, yedekte kalmış. İyi ki de o gereksinimlerini karşılamışız. Yoksa Hüso da olmasaydı mesela büyük sıkıntı yaşayacaktık.
Evet, daha kötüydü.
Daha kötü olacaktı.
Böyle oyuncu bulamazdık yani işte.
Ferit çıkıp oynayacaktı.
Ne dedin Sami?
Sen çıkıp oynayacaktın abi Yusuf olmasaydı.
<laughs> Yok ya, ben direkt zaten bir tane turnuva, ne hangi turnuvaydı bilmiyorum, Semih hatırlar belki. Turnuva bitti.
Kanka şeylerle oynamıştık ya.
Ben direkt söyledim abi, yok.
Oynamıştık galiba.
Ben artık daha fazla aşağı çekmek istemiyorum takımı dedim yani.
Aynen. Ya aşağı çekmek de değil. Aşağı çekmiyordun da sen şeye takıldın.
Kanka
Yani stres olmak istemiyorsun kanka artık yani.
abi şu beni rahatsız ediyordu. Bak siz bütün fokusunuz oradayken, oyundayken benim bütün fokusumun oyunda olmaması beni rahatsız ediyordu. Olamıyordu çünkü, anladın mı? Bir yandan yayıncılığım, bir yandan B B L, e, farklı şeylerde, arkada farklı projeler geliştirmede, e, B B L'de görev alıyorum. O yüzden bence en güzeli bu oldu yani. Ben çekildim. Zaten yeter abi, neyi profesyonel oyunculuğu amına koyayım. Kaç sene yapacağım profesyonel oyunculuk?
Baştan beri ama şeyin oydu senin kanka. Amacın yine şeydi yani hani bizi yükseltmek istiyordun yani. O yüzden daha fazla o zamana kadar bile onun için oynadın yani.
Evet, tabii canım, aynen öyle.
Hani.
Aynen öyle. Amaç orada kitle sağlamak, sizi hype'latmak.
Bize destek ol. Aynen. Söylemiştin zaten daha en başta. Ben ileride oynamayacağım. Şimdi ben size destek oluyorum dedim.
La Copa yirmi altı aydır, Snakoez yirmi yedi aydır, Ezer Göksel on üç aydır. Çok teşekkürler, çok sağ olun. Eyvallah. Hiko otuz beş yaşında Ferit, o yapıyor. Hiko'dan ne farkı var? Abi bunun yaşla alakası yok gerçekten. Ee, background'da farklı şeylerle uğraştığım bir sürü şey var ya. Gerçekten.
Yani Hiko sadece yayın açıyordur kanka. Arka planda Hiko başkası hallediyordur.
Evet abi, Hiko'nun bütün olayı yayın açmak yani. Yayın açıyor, oyununu oynuyor. Bu kadar amına koyayım.
Hiko benim gibidir ama sen daha farklı bir ko- patronsun sen. Şu an hani akademisiydi, işte talentiydi, altınızda bir sürü çalışan var. Yani Hiko sadece benim gibi belki yayın açıyor, bir de takımda oynuyor o kadar yani.
Evet.
Arka planda belki başka bir şey uğraşmıyor.
Ferit, LoL'den buralara geldin, F P S takımı kurdun. Acaba C S G O'da pro olsaydın şu an ne durumda olurdun? Abi C S G O'da hiç öyle bir hamlem olmadı. Çünkü çok geç kaldığımı biliyordum yani. Bir de Valve'ın Türkiye'de herhangi bir destek vesaire yapmayacağını da biliyordum. Valorant yani Riot Games F P S oyunu bana ilk geldiler. Seni alfa testi için İrlanda'ya götüreceğiz dediler. Valorant'ı. F P S oyun mu yapıyor dedim. PogChamp oldum. Direkt kafamda kurdum yani senaryoyu. Çok heyecanlandım çünkü Riot Games Türkiye'de zaten ofisi olan bir firma. Türkiye'de Valorant'ı hype'layacağını, destek vereceğini, sürekli turnuva yapacağını biliyordum.
Kanka bunları ben de ya daha Project A'yı duydum.
Abi ya.
Ben dedim ha, hayatımı kurtaracak oyun mu dedim.
Project A aynen. <laughs> Aynen.
Benim nakli'den jahrein kurtarırsa oyun kurtarır dedim. Daha adını duydum yani. Çünkü Riot yapıyor. Türkiye dedim. Biz de dedim LoL'cular gibi olabileceğiz demek ki falan dedim. Hani bizim de bu kadar kitlemiz olacak falan ama bugünü hayal etmedim yani. Bugünü hayal edemem bence yani. Birisi bugünü hayal edemez kolay kolay.
Çok zor kanka. Zaten bir adım yaparsın. Hani ee, hayalin büyük olur. O yüzden büyük adımlar atarsın. Ama küçük hayaller koyarsan küçük adımlar atarsın. O yüzden hayalinizi her zaman büyük koyun arkadaşlar. Amacınız büyük olsun. Bence bir espor takımı kurmak için en önemli şey kuran kişilerin tecrübesi. Sen ve Şükrü eski pro player'larsınız. Ayrıca sen F P S oyunlarında kendini kanıtlamış birisin ve bu ortamları gayet iyi bilip yönetebiliyorsun. Ama öyle F P S ile veya bu ortamlar ile alakası olmadan bu işlere girişmek bana saçma geliyor. Belki de yanlış düşünüyorumdur, bilmiyorum. Kesinlikle doğru düşünüyorsun abi. Bunu LoL'de çok fazla yapan e, kişi var. Tamamen ticari amaçla espor takımı kurayım. İşte oradan da para gelsin. Neymiş bu espor, iyiymiş ya bilmem ne falan, reklam paraları bilmem. Tamamen ticari bakıyorlar. Böyle yan sokakta kafe açmak gibi espor takımı açıyorlar. Biz bunların içinden geldiğimiz için bir espor takımının nasıl yönetilmeyeceğini, nasıl kurulmayacağını çok iyi biliyorduk Şükrü'yle beraber. O yüzden e, kötü tecrübelerimizden ibret alıp güzel bir takım oluşturduk. Güzel bir kulüp oluşturduk. Nasılsın baby?
Bu benim.
O senin değil. Onun içinde format var. Format şeyi var I S O'su.
Yap bana bundan da.
Ne yapacaksın onu? Sevdin mi?
Telefona takılan değil mi bu?
Efendim?
Telefona takılan değil mi?
Telefona takılmıyor.
Hı.
Bakayım takılıyor mu?
Evet.
Ha bu şey ama telefon takılmaz aşkım bu. Type-C.
<laughs> Ver bakayım.
Type-C o, Type-C girişi.
Ben e-spor takımı kuruyorum.
Bak güvenmiyor bana. Takmaya çalışıyor. Type-C'yi normal şeye takmaya çalışıyor aşkım. Espor takımı mı kuruyor? Ha, Mehtap espor takımı kuruyor.
Kadın.
Female espor takımı. Wild Rift'te.
Oyuncuları arıyorum.
Ee, iyi oyuncular, kendine güvenen kadınlara buradan <laughs> duyurulur.
Wild Rift'te oynarlarsa.
Instagram Mehtap Algül.
Yazsınlar bana.
Kendine güvenen Wild Rift'te oynayan kadınlar.
Neden gülerek anlatıyorsun?
Hayır, gü- gülmüyorum. Kendine güvenen kadınlar deyince
Tam sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nde
sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nde
başvurularımız başlayacak.
başvurular başlıyormuş.
Ve sizin takımınızı yeneceğiz biz kadınlarla.
Bizim takımımızı sen Wild Rift'ten Valorant'ı mı yeneceksin?
Valorant takımı kuruyorum ben.
Valorant takımı da kuruyorsun.
Evet. Kadın.
Yok mu?
Evet.
Mechatroman beşinci ayın kutlu olsun. Çok teşekkürler.
Bay bay.
Bay bay. Teşekkür ederim.
Başvuruları versinler bana.
İster misin Monopoly oynamak?
Evet.
Gerçekten mi?
Şey olur musun Joe?
Sinco burada mı bilmiyorum bak. <laughs> Sinco orada mı diyor. Sinco nerelerde lan?
Burak yok.
Öldü mü bu çocuk ya?
Da, bilmiyorum da tatildedir ya.
Sinco yokmuş aşkım.
Sinco yok. Rauf da yok. Senin tayfa yok ya.
Oynamam o zaman.
Oynamazmış. Sincap yok abi, izin istesi bizden. Nereye gitmiş ya Sinco? Rauf buradaymış gerçi. Abi Lenovo'nun kadınlar için yapılan turnuvasına peruk takıp ge- giren erkek gibi yapsak anlaşılır mı?
Öyle bir şey mi varmış?
Anlaşılır. Öyle yapanlar var. Peruk takıp girip turnuvayı kazanıyor. Sonra anlaşılıyor erkek olduğu.
Bir kayıt alırken şey almıyorlar mı? Kimlik mimlik, T C, M C almıyorlar mı?
Kimlik mi?
T C.
Yo. Kamera açtırıyorlar.
Saçmalığa bak.
<laughs> Peki benim girmem yok mu? Kamerayı mehtaba çevirip o oynuyormuş gibi yaptırıp benim oynamam.
Hassiktir.
Kadınlar Günü'ne özel chat'teki kadınlarla Valo.